Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik astroloji öğreniyorum videolarına devam ediyorum arkadaşlar. Bugünkü videom Dolunay'ı birlikte yorumlayacağız. Dolunay on dört Ocak İkizler Dolunay'ı Vedik astroloji ve Sideral Zodyak'a göre İkizler Dolunay'ı neler getirebilir bireysel hayatlarımıza ve ülkemiz adına, bunu paylaşacağım sizlerle. Bunun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Evet, on dört Ocak'ta bir İkizler Dolunay'ı yaşayacağız arkadaşlar. Şu an anın haritası açık, Dolunay'ın haritası açık. Haritanın üzerinden e, sizlere anlatacağım. E, beraber sizler de anlamış olacaksınız ve dolunayları, yeni ayları nasıl e, analiz edeceksiniz, nasıl yorumlayacaksınız, bunu da öğrenmiş olacaksınız. Grubum adına da çok faydalı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Evet, e, öncelikle tabii ki bir grubumuz var bizim arkadaşlar. E, ücretsiz Vedik astroloji öğreniyorum. Eğer ki Vedik astrolojiye ilginiz varsa, öğrenmek istiyorsanız eğer, videonun altında WhatsApp grubunun linkini bırakacağım. Oradan da katılım sağlayabilirsiniz ve yine tabii ki YouTube kanalımdan tüm e, konuları buradan e, izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Kendi haritalarınızı çıkarıp üzerlerinde yorum e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunu da paylaşmış olayım sizlerle e, ve dolunayımıza geçelim. E, on dört Ocak'ta bir İkizler Dolunayı yaşayacağız arkadaşlar. Bu Vedik astrolojiye göre, e, batıya göre değildir. Değişebilir. E, o yüzden biz benim tüm yorumlarım Vedik astrolojiye göredir. İkizler Dolunay'ı Punarvasu Nakshatra'da gerçekleşecek arkadaşlar. Saat sıfır sıfır yirmi altıda gerçekleşecek ve yirmi dokuz nokta kırk yedi derecede gerçekleşecek arkadaşlar. yirmi dokuz buçuk derece diyebiliriz. Neredeyse son dereceler. Evet, e, şimdi Vedik astrolojide ve astrolojide yirmi dokuz dereceler çok tehlikeli derecelerdir. Son dereceler çünkü. O yüzden etkisi dolunayların, yeni ayların veya tutulmaların etkisi çok daha fazla ve belirgin olur arkadaşlar. Tehlikeli dolunay, e, dereceler deriz biz bunlara açıkçası. Öyle e, ifade edebilirim sizlere. Evet, Punarvasu Nakshatra'da gerçekleşecek. Üçüncü padasında gerçekleşecek. Punarvasu Nakshatra ikizlerin yirmi derece ile yengecin sıfır üç yirmi derecesinde olan bir nakshatra. E, ve tabii ki e, dolunayımızda ikizlerin yirmi dokuz kırk yedi derecesinde gerçekleştiği için bu nakshatra takım yıldızının içinde gerçekleşiyor. Punarvasu e, aslında şöyle tarif edebilirim onu. E, ana teması fırlamaya hazır bir oktur arkadaşlar. Bunu temsil eder. Yani e, aslında böyle bir şeylerin artık böyle tetikte olmak. E, toplum olarak ve e, Bireysel olarak hepimiz tetikte olmak, bir şeylerin artık böyle tak demesi, yani her an böyle işte fırlamaya ok hazır bir ok gibi olabiliriz hayatlarımızda. Hangi konular üzerinde uğraşıyorsak artık canımıza tak deyip orada e, keskin, fevri çıkışlar yapabiliriz. Ani patlamalar, öfke patlamaları, konularla, sorunlu konularla ani gündemler getirme potansiyeline sahip bir dolunay yaşayacağız arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Çünkü artık dolunayın ana teması da burada hayatını yeniden restore etmekten bahseder. Değiştirmekten e, ve bu alan adına çok ciddi etkiler barındırıyor. Çok ciddi tetik alıyor bu alan. Biraz daha böyle e, eski kalıpları bırakıp e, kendi önümüze bakmak veya hayatımızda değiştirmek istediğimiz noktaların değiştirme zamanının geldiği ve bunu dolunayın o dokunuşlarıyla e, açığa çıkartacağı bir sürece girmiş bulunuyoruz. E, arkadaşlar bu dolunay bunu tetikleyecektir. E, bu alanlarda daha dikkatli olmak da gerekebilir. Dolunayın aslında bu nakşatranın Ay'a yerleşmek, yerleşik olması şundan da bahseder bize. Kadınlarda e, yaratıcılık, kadınların özellikle bilhassa kadınların, dişil enerjilerin daha yaratıcılıklarının ön plana çıktığı, kendi e, yapmak istedikleri konusunda cesaret buldukları birçok alanı da tetikleyecektir. Bu, bununla beraber kadınlarımızdan e, ve dişil enerjilerden güzel başarılar da duyabiliriz. Harekete geçebilirler. E, birçok gündemimiz olabilir. E, duyabiliriz yani sosyal medyada, e, işte haberlerde kadınların başarılarını e, ve yaptıkları işleri neler getirebilir? E, bu alanda kadınlarımız ön planda. Sizin de yaratıcı fikirleriniz varsa eğer, kendiniz bir türlü adım atamıyorsanız, ilerleyemiyorsanız ya da e, duruyorsanız, çekiniyorsanız şimdi cesur olmanın tam zamanı. Yaratıcı durumlar aktif çünkü Merkür'le de görünümü var orada. E, orada o iş alanlarında iletişim becerisi, basın, yayın e, bu alanları da tetikleyecektir. E, o alanda güzel başarılar gelebilir e, arkadaşlar. Kadın haritalarında da. Evet, üçüncü padada yerleşik dedik. Üçüncü padada olacak. Bu zaten orasını Merkür yönetiyor arkadaşlar. Yaratıcı fikirlerin ortaya çıkacağı bir süreç. Yine aynı şekilde dediğim gibi yaratıcı fikirler ortaya çıkabilir. Ee, çok fazla e, yeni icatlar, yeni şeyler, değişik şeyler bayanlardan gelebilir. Bayanlar ön planda olduğu bir sürece de giriyoruz. Aynı zamanda tabii ki e, Bu alanı e, kadınları ve çocukları e, temsil ediyor. E, daha çok e, aslında ülke haritamızda da orada da o alanları tetikleyebilir ama dilerim ki güzel e, şeylerle çıksın, e, başarılarla çıksın inşallah. E, farklı alanlarda kadınlarımızı gündem olarak görmeyelim. Bunu temenni ediyorum. Çünkü yirmi dokuz derecede biraz tehlikeli bir yerde de dolunay gerçekleşiyor aslında. Şimdi birazdan ülkemizin haritasını da yorumlayacağım. Şurada aslında gösterebilirim de size. Dolunayımız burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Tam şurada İkizler Burcu'nda, ay burada bakın yirmi dokuz kırk yedi derecede ve burada üçüncü evde gerçekleşiyor. Bu aslında yine iletişim, Merkür'ün yönettiği bir evdir İkizler'de. Yine iletişim, sosyal medya, basın yayın, e, bu alanların çok aktif olacağı, e, bu alanlarda çok fazla tetik alacağı bir dolunay yaşayacağız. Peki dolunayın e, tam karşısına da görünüm yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çizemedim. Bir dakika. Hemen. Şuradan. Yani biraz <laughs> zorlanıyorum arkadaşlar ama düzgün bir şekilde çizip göstermek niyetindeyim. Ama bir türlü şunu nedense, evet tamam, buraya alıp buradan çizmek gerekiyor. Evet, heh, şimdi oldu. Bakın tam karşısına da görünüm yapar. Ay buradan e, tam karşıya görünüm yapıyor. Yani sider zodyağın dokuzuncu evine, Yay burcuna bir görünümü var. Merkür de oraya yerleşmiş zaten. Yani bu dokuzuncu ev nedir? Yabancı ülkeler, yabancı kültürler. dokuzuncu ev biraz babayı da te-, kendi hayatlarımızda, bireysel hayatlarda babayı da ön plana çıkartabilir. Ee, yani yüksek akademi, e, yabancı ülkelerin aktif olduğu, e, biraz eğitim, öğrenme, e, aktarma gibi durumları da tetikler. dokuzuncu evin konuları e, bu alanda aktif olacaktır bireysel hayatlarımızda. Çünkü karşı tarafa görünüm var. Orada Merkür'de olduğundan biraz daha böyle e, çocukları da ön plana çıkartıyor aslında dokuzuncu ev. E, o alanı da biraz tetikleyecektir. Yüksek akademi eğitimleri de verebilir. Şans evidir de aynı zamanda yabancı ülkeleri biraz daha e, ön plana çıkaracaktır. Bu alanda annenin sağlığına da e, etkiler dokuzuncu ev. Bireysel hayatlarımızda bu alana da dikkat etmek gerekiyor aslında. E, Merkür orada olduğu için biraz iletişimlerde sorunlar, sıkıntılar da yaratabilir bazı alanlarda. Aldığınız tetiğe göre de değişebilir. Peki burada başka ne yapacak? Bir de dolunay Bakın şu şekilde olmadı. Bir saniye arkadaşlar. Rahu ve Ketu'ya Rahu ve Ketu'ya kare yapacak arkadaşlar dolunay. Şöyle de göstereyim. Bakın buradan, oradan Ketu'ya hemen şunu da göstereceğim. Buradan da fare kullanmadığım için biraz bu alan sıkıntı oluyor ama sanırım kullanmam gerekecek. Bir türlü onu niye çizilmediğini anlamış değilim şu an arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Evet, şuradan çizmesi gerek. Evet. Ve burada bakın Rahu'ya ve Ketu'ya kare yapıyor arkadaşlar. Ee, bu da geçmiş ve gelecek arasında sıkışmak, geçmişle gelecek arasında karar verememek, e, aslında ge- geleceğimizi inşa etmek istemek ama geçmişe takılı kalmak durumları da gündeme getirebilir burada. Ee, burada çünkü Ketu Başak'ta, bakın normalde Sideral Zodya'a göre Ketu Başak'ta takıntı verir biraz. Biraz böyle her şey tam olsun ister. Ee, tam anlamıyla her şey yerine, rayına otursun. Karmaşaları istemez, düzen, titizlik takıntısı vardır. Bu alanda geçmişi bırakamama ya da geçmişte düzeltmek istediği konular, düzeltemediği konular onun beynini kemiriyordur büyük ihtimalle. Ve burada da yine Rahu on ikinci evde kare alıyor. Sideral Zodyak'a göre Balık burcunda. Orada bir duygusallık verebilir. on ikinci ev konularıyla ilgili de biraz e, burada gündemlerde yaratabilir arkadaşlar. on ikinci ev konularında ne vardı? Biraz böyle içinize dönmek, iç dünyanıza dönmek, gizli saklı durumlar, gizli olaylar, biraz böyle uzaklaşmak, inzivaya çekilmek, biraz bu alanları gizli düşmanları da tetikler aynı zamanda. Belki ileriye gidememeniz, önünüzü görememeniz bazı engellerden kaynaklı da olabilir. Dikkat etmek gerekiyor tabii ki bu alanlara da. Biraz gizli saklı durumların ortaya çıkacağı, belki de iyi olacağı bir sürece de girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım çünkü burada Dolunay'ın karesi var. Bakın burada kare yapıyor Rahu ve Ketu'ya ve karşıya da dokuzuncu eve de görünümü var ayın burada. Güneş de orada zaten çünkü karşılıklı dolunay gerçekleşiyor.
Peki burada hangi burçlar etki altında kalabilir? E, İkizler Burcu, Başak Burcu, Yay Burcu ve Balık Burcu arkadaşlar. E, bu burçlarda yirmi dokuz kırk yedi derecede gezegenleri olanlar. Gezegenin yönettiği ev konuları gündeminiz olacaktır. E, hemen oraya bakabilirsiniz. Bilenler haritasını açıp bakabilir. yirmi dokuz derece yani artı üç, eksi üç ya da beşe kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Yani yirmi beş dereceden sonra gezegenleri olanlar e, bu burçlarda o gezegenin yönettiği ev konusunda gündemleriniz olacaktır arkadaşlar. Bunu da belirtmiş e, olayım. Mesela şöyle düşünün, İkizler Burcu'nda ayınız var sizin. Şu an dolunay sizin e, İkizler Burcu'nda tam ayınızın üstünden geçiyor. Diyelim ki burada ayınız yirmi dokuz derecelerde, yakın derecelerde, yani tetik alıyor orada. Ayın, ayı hangi burcu yöneticisi neredeydi? Yengeçti değil mi? Ayın yöneticisi. O zaman hemen bakacaksınız Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu sizin kaçıncı eviniz? Bu haritaya göre Yengeç Burcu kaçıncı ev olmuş oluyor? A S terazi. Hemen buradan bakalım. onuncu ev olmuş oluyor değil mi Yengeç Burcu? O zaman onuncu ev konuları, kariyer, iş, kariyer konularıyla tetik alacaktır bu dolunay. Oradan bir şeyler bekleyebilirsiniz. Bunun gibi e, olan gezegenlerinizin yöneticilerine bakarak hangi ev konuları aktif olacak bunu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ülke genelimize baktığımızda, ülkemizin haritasında baktığımızda, ülkemizin haritası e, yükselen ikizler ve ay da ikizler biliyorsunuz ki tam ülkemizin tepesinde gerçekleşen bir dolunay yaşayacağız. Arkadaşlar e, tam tepesinde gerçekleşecek yani e, dolunay. Peki ülkemiz haritasında birinci evinde olacak tabii ki dolunay birinci evde gerçekleşecek. E, bu da ne anlama geliyor? Ülkemiz haritasında halkın halkı ve kadınları temsil ediyor. E, birinci ev e, arkadaşlar e, ve kalabalıkları da temsil eder aynı zamanda ve kadınlarla ilgili bir gündem geleceğini bize burada aslında belli ediyor burada. Kadınlarla ilgili bir gündem gelecek arkadaşlar. E, ülkemiz adına kadınların ön planda çok olduğu bir sürece girmiş oluyoruz e, bu e, tetiklerle beraber. Ve yine tabii ki e, milletin tümünü de temsil ediyor. E, yani dördüncü ev ve onuncu evlere bakıyoruz. Burada dördüncü ev ve onuncu evleri kare yapıyor. Bakın Ketu Rahu dördüncü ev. E, çünkü yükseleni de ikizler. Burası birinci evi ülkemizin. Dördüncü ev ve onuncu evi de e, burada kare yapıyor Dolunay. E, kare yapıyor dört ve onuncu evlere. Onlara baktığımızda dört ülkenin topraklarından bahsediyor. Tarım, tarımı temsil ediyor arkadaşlar. Dördüncü ev burada. <clears throat> Onuncu evde devletin başını, yöneticisini temsil eder. Onuncu ev. Burada topraklarla ilgili, tarımla ilgili e, devletin üst yöneticisinden ya da yöneticisinden gelebilecek bazı konuşmalar ya da bazı hamleler gelebilir bu dolunayla beraber. Yine tabii ki karşıya görünüm yapıyor. Ülkemizin yedinci evine görünüm yapmış oluyor. Karşıt görünümlü yabancı ülkeleri ve devletleri temsil eder. <clears throat> yedinci ev ülke haritalarında ve savaşları tetikler arkadaşlar. Ülkemizin sınırları aktif bir şekilde çalışabilir. Burada zaten e, burada hem yabancı ülkeleri tetikliyor hem de savaş alanlarını tetikliyor. yedinci ev ülke haritalarında. E, yani bu dolunayla beraber sınırlarımız çokça konuşabilir. Yabancı ülkelerin hamleleri konuşulabilir. Yabancı ülkelerle olan diyaloglar çok fazla gündemimize gelebilir bu dolunayın etkisi ile arkadaşlar. Evet, orada dikkat etmek gerekir. Tabii ki ülke haritalarında farklı şekilde yorumlanıyor. Onların anlamları çok farklı, ev anlamları. Bireysel hayatlarımızdakiler farklı. Ülke haritalarındaki ev yorumları, hangi ev neyi temsil ediyor daha farklı arkadaşlar. Tabii ki bunları da sizlerle ilerleyen derslerde paylaşıyor olacağım. Evet, dolunay böyle. Sizler de bakın bakalım haritalarınıza. Bu alanlarınızda gezegenleriniz var mı? O derecede tetik alıyor mu? Ee, hemen buna bakarak e, siz de yorumunuzu yapabilirsiniz. Dolunay yorumu bu kadardı arkadaşlar. Ee, her biriniz için faydalı olsun inşallah. Güzel bir dolunay olsun. Ülkemiz adına, bireysel hayatlarınız adına güzellikler getirsin. Tabii ki bilmek ve tedbir almak her zaman için iyidir. Neyin nereden geleceğini bilirseniz e, savunmanızı da ona göre yapabilirsiniz. Vedik astroloji öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi grubumuza bekliyoruz ve buradan da videoları izleyerek e, kendi adınıza e, bir şeyler öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.